Nereden geliyorsun sen kardeş? He? Nerede oturuyorsun? Bota'da. He? Ayakkabı yok mu senin? Kaç numara giyiyorsun sen?
2.
2 numara. <laughs> 2 numara olmaz. Gel bakalım gel, sana bir ayakkabı bakayım hele önce. Geç bakayım oraya. Çıkartma çıkartma, giy terliğini. Giy bakayım kardeş, sana bir ayakkabı bakak bakalım. Hülya, bir ayakkabı bak hele bu çocuğa göre.
Efendim. Ayak numaran kaç oğlum?
Bilmiyor, sen oradan bunun tahmini bir bak.
Gene bakayım, olur mu bu sana?
Bir bak bakalım.
Heh, bence olur. Ayağı çok büyük değil bunun. Ha, oldu değil mi?
Oldu mu?
Hadi güle güle giy oğlum.
He, aslan gibi oldu. Onu da giy kardeş. Bir de pantol bak hele bunun üst bedenine, küçük zaten.
Bu olur mu sana?
Pantola bir bak. Üstüne doğru, üstüne göre bak bakayım. Olur.
Büyük mü?
Biraz büyük.
Tamam.
Hoşuna gitti ha. Terliklerini dur dur, sen poşete koyacağız biz, sen acele etme. Sen iplerini bağla bakayım, ayakkabının iplerini bağla, iplerini. He, bağla onları güzelce. Çıkartma, ayakkabıyla gidersin zaten. Heh.
Bu da mı büyük?
O olur olur. O olur.
Bence olur.
O olur. Onu da poşete koy. Bir de üstüne bir şey böyle mont gibi bir şey bakak. He he, o ikisini koy, iki pantolu koy. Ha, bir de üstüne göre bir şeyler bak. Öyle buliz muliz şey gibi böyle kışlık bir de mont bakak. Hadi bakayım teyzesi. Tamam, hopla bakayım şimdi, zıpla. Şöyle zıpla bakayım, şöyle yap. Oo, mis mis. Tamam. Tişört mü bu? Nasıl, uzun kollu mu kısa kollu mu?
Penye.
Penye penye. Oo, çok vallahi.
Ceket hem bluz hem ceket.
Dönder bakayım şöyle, tam üstüne göre dönder. Şapkalıymış lan. Vallahi güzel ha. Tamam. Tamam kardeş.
Şu monta bir oğlum.
O montu giy, montu ha. Giy bakayım kardeş.
Bir bakayım şuna. Oldu mu oğlum?
Ha, oldu.
Oldu mu?
Ha, oldu.
Vur bakayım önünü montunu.
Yok yok. Tamam güzel.
Tamam, güzel oldu. Hah, tamam, güle güle giy. Al onu da sen tak ellerine.
Tamam.
Senin kısmetin o.
Eldiven seninmiş. Tamam mı? Hadi bakayım. Bu parçalığı da al. Hadi git oğlum hadi. Hadi güle güle. İşte bura, bu kapının güzelliği bu. Baktık ayakkabısı, terlik giymiş, ayakları üşümüş. Üstünde bir şey yok. Geçiyor. 5 lira istedi. Dedim gel bakayım sen içeri bir gir bakayım. Montunu bak 2 dakikada bedava dükkanı yanıyor güzel. Beleş gel buradan giyin git. Yeter ki ihtiyaç sahibi ol. Gariban ol yani. Al git.
Ceyhan'ın güzel kapısı. Allah önümüze ahirette çıkarsın. İnşallah Resulullah Efendimizin yanına gideriz. Hedef o zaten, inşallah oraya gideriz. Yani uğraşımız, çabamız, tek amacımız Allah'ın rızasını kazanmak ve ciddi ciddi yapmak. Yani o böyle yardım adı altında milleti tıraşlayanlar, insanları kullananların inadına burada da Allah'ın izniyle eski de olsa yeni de olsa her gelen her giden aslanlar gibi burada düzleniyor. Buraya böyle konuluyor. Burada tek tek insanlara veriliyor. Barındırıyor. Kimisini yanımızda barındırıyor. Kimisini evinde barındırıyor. 7 yıl oldu arımızdan, namusumuzdan, şerefimizden varsa böyle bir öyle iftira atmayla olmaz. Varsa bir bayana karşı rahatsızlık vermişliğimiz, birine karşı bir kötülüğümüz, bir tacizliğimiz ne varsa yazın, çizin, söyleyin kardeşim. Kime yapılıyorsa o. Ama iftiralara da böyle yani ben ufak tefek duyuyorum bir şeyler de çok da umursamıyorum yani. Allah görüyor, bana o yeter. Size de o yeter. Ben de size aracı oluyorum. Doğru yeri buluyorum. Allah'a çok şükür. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.